Şimdi sayacağım semptomlar tüm belirtileri kapsamıyor ama en yaygın olanlar bunlar. Ben hep derim ki eğer 3 veya daha fazlası sende varsa hemen doktora git ve bir hipotiroid tahlili yaptır. Kilo almak, kilo verememek, saç dökülmesi, yorgunluk, tam anlamıyla vücudu saran bitkinlik hissi, kas zayıflığı ve ağrıları, kaşlarının dış köşelerinin incelmesi, kuru cilt, saç dökülmesi ki bu genel bir dökülme olabilir ya da saçların kırılabilir, incelir ya da belli bir uzunluğa ulaşmayabilir. Soğuğa ve sıcağa tahammülsüzlük, genellikle düşük vücut ısısı, düşük kalp atış hızı, yüksek ya da düşük tansiyon, donuk omuz ki bu çok önemli bir belirti. Migren, boğazda şişlik, ses kısıklığı ve kuru boğaz hissi de olabilir. Eğer boğazını yokladığında herhangi bir kitle veya nodül hissediyorsan, eğer nodülün ya da guatrın varsa ve doktorun sadece takip etmeni, beklemeni söyledi ise bu tiroidle ilgili ciddi bir sorunun işaretidir. Çünkü tiroid, vücudun ana bezi olduğu için tüm organlarını ve sistemlerini etkiler. Kabızlık da büyük bir sorun. Şişkinlik, mide yanması ve sindirim problemleri de yaşanabilir çünkü her şey sindirim sisteminde çok yavaş ilerliyor. Yani tiroidle ilgili olabilecek tepeden tırnağa tüm semptomları kapsıyor.